Büyük babam bizi gözetliyordu. Hayır bayım,
Ne zaman ışıklarımızı yakacağız?
Savaş varken ışık falan yakamıyorduk.
Niye?
Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar, Beşiktaş ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerası Cine5'te tüm hızıyla devam ediyor.
1993 yılı. Türkiye'de televizyonculuk yeni yeni renkleniyor, özel kanallar hayatımıza girmiş ama hala sınırlı. İşte o yıllarda Erol Aksoy'un girişimiyle kurulan Cine5, Türkiye'nin ilk şifreli kanalı olarak doğuyor. Bir uydu alıcısı ve dekoder olmadan izlenemeyen Cine5 evlere ayrıcalık getiriyor. Hollywood filmleri, Şampiyonlar Ligi maçları, Avrupa Ligleri, kısacası bir televizyon kanalında daha önce görülmemiş bir içerik bolluğu. O günleri yaşayanlar hatırlayacaktır. Cine5 dekoderi olan bir ev, apartmanın en havalı evidir. Çocuklar maç izlemeye toplanır, filmler için gece kuşakları heyecanla beklenirdi. Hatta Cine5'in kendine ait dergileri vardı. Her ay abonelere dağıtılır, bu ay hangi filmler, hangi maçlar, hangi özel yayınlar olacak tek tek yazılırdı. Yani sadece televizyon değil, bir kültür ürünü gibiydi. Cine5'in asıl büyüsü ise futboldan geliyordu. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa futbolunun önemli haklarını almak onu kısa sürede bir fenomen yaptı. Ama asıl büyük adım 1996'da geldi. O yıl Cine5, Süper Lig yayın haklarını aldı. Üstelik tam 3 sezonluk bir anlaşmayla. İlk sezon için 40 milyon dolar, ikinci sezon için 45 milyon dolar, üçüncü sezon içinse tam 55 milyon dolar ödemeyi taahhüt etti. O dönem için bu rakamlar inanılmazdı. Futbol severler için Cine5 artık bir lüks değil, zorunluluk haline gelmişti. Bu hamle bir yandan Cine5'i Türkiye'nin en çok konuşulan kanalı yaptı, diğer yandan büyük tepki çekti. Anadolu'daki taraftarlar bizim maçlarımız neden devlet kanalında değil de şifreli bir kanalda diyerek öfkeliydi. Kahvehaneler mecburen dekoder taktırıyordu. Çünkü maçları vermezlerse müşteri kaybediyorlardı. Cine5 böylece kahvehane kültürünü bile değiştirmişti. Ve kanal zekice bir yöntem daha kullanıyordu. Yayınlarını açtığında ilk 5 dakikasını şifresiz verirdi. Yani maç başlar, heyecan yükselir, gol pozisyonları olurdu. Sonra bir anda ekran kararır, şifre isterdi. Aynı şey filmlerde de geçerliydi. Film başlar, oyuncular sahneye girer, hikaye tam en heyecanlı yerine gelir. Ardından görüntü kesilir ve şifre girilmeden devam etmezdi. İnsanlar tam olayın içine girmişken abonelik almaya mecbur bırakılırdı.
Bu, Cine5'in en çok konuşulan pazarlama stratejilerinden biriydi. Şifreli yayın izlemek bile başlı başına bir olaydı. Maç başlamadan önce ekran dalgalanır, ses cızırtılı gelirdi. İnsanlar perde arkasından sahneyi görmeye çalışan çocuklar gibi o görüntünün içinden maçın gidişatını anlamaya çalışırdı. Bir gol olduğunda spikerin sesinden anlardınız ama görüntü flu olduğu için pozisyonu göremezdiniz. İşte Cine5'in şifresiz ilk 5 dakikasını vermesi bu yüzden çok etkiliydi. Ve sonra 1999 yılı geldi. Cine5'in büyülü dünyası büyük bir darbe aldı. Şifresi kırıldı. Türkiye'nin dört bir yanında korsan cihazlarla Cine5 yayınları izlenmeye başlandı. Başlangıçta bu cihazları birkaç bin kişi kullanıyordu. Ama kısa sürede yüz binlere ulaştı. Kayıtlara göre Cine5'in abone sayısının iki katı kadar kişi Cine5'i kaçak izliyordu ve yönetim bunu çok geç fark edebildi. Bu durum özellikle Süper Lig anlaşması açısından büyük bir felaketti. Cine5 ligi 3 yıllığına almıştı ama 3. sezon neredeyse tamamen kaçak izlendi. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında insanlar maçları korsan kutularla bedavaya izliyordu. Cine5 milyonlarca dolar ödediği Süper Lig'in son sezonunda gelirlerinin çok büyük kısmını kaybetti. 2000'lere gelindiğinde tablo daha da zorlaştı. Digiturk sahneye çıktı, Süper Lig'in yayın haklarını devraldı. Cine5 hem Avrupa futbolunu kaybetmişti hem de Süper Lig'i elinde tutamamıştı. Futbol gidince izleyici de gitti. Artık Cine5'i sadece gece kuşakları ya da filmler için izleyen bir kitle kalmıştı. Üstelik kurucu Erol Aksoy'un finans dünyasında işleri sarpa sarmıştı. Bankacılık sektöründe yaşadığı sorunlar, borçlar ve açılan davalar Cine5'i doğrudan etkiledi. 2000'lerin başında tasarruf mevduatı sigorta fonu yani devlet devreye girdi. Cine5, Erol Aksoy'un elinden çıktı ve devletin kontrolüne geçti. Bu süreçte farklı alıcılar gündeme geldi. Katarlı yatırımcılar kanalı almak istedi, çeşitli pazarlıklar yapıldı. Devlet kanalı Katarlılara satmak istedi. Ancak iş hiç de bu kadar basit değildi. Çünkü Erol Aksoy'un zaten devletle süren bir davası vardı. Daha o dava sonuçlanmadan kanalın bir başkasına satılmasını doğru bulmuyordu. Bu yüzden hukuki yollara başvurdu ve satışa itiraz etti. Danıştay da bu noktada Aksoy'u haklı buldu. Böylece süreç kilitlendi ve yıllarca uzadı. Katarlı yatırımcılar için bu durum büyük bir belirsizlik yarattı. Zaten iyiye gitmeyen kanal bu belirsizliklerin arasında daha da eridi. Katarlı sahipler için Cine5 artık yatırım yapılacak bir marka değildi. Ve o gün geldi. Tarih 30 Aralık 2015. Saatler 16.00'ı gösterdiğinde Katarlı sahipler yayını bir anda kesti. Cine5 ekranı karardı.
Türkiye'nin ilk şifreli kanalı, bir dönemin efsanesi artık resmen kapanmıştı. Cine5'in çöküş hikayesi birkaç kritik dönemeçte gizliydi. Şifresinin kırılmasıyla abonelik sisteminin zayıflaması, Süper Lig ihalelerinden dışarıda kalması ve taraftarların öfkesi. Erol Aksoy'un finansal sorunları, Katarlı yatırımcıların ve açılan davaların yarattığı belirsizlik sonucunda Katarlıların kanalı isteyerek kapatması ve son olarak dijital dönüşümü yakalayamaması. Bir zamanlar Türkiye'nin en ayrıcalıklı kanalı olan Cine5 hem teknolojik gelişmeleri hem de değişen izleyici alışkanlıklarını yakalayamadı. Ama hala hafızalarda dekoder kutusunun ışıkları, şifreli ekranın bulanık görüntüsü, gece kuşağı filmleri, ayın dergileri ve kahvehanelerdeki kalabalıklarla bir nostalji olarak yaşıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Cine5'i hatırlıyor musunuz? Sizce Cine5'in asıl hatası neydi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu bu kısma kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim.